Öldürme suçundan ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Ancak Kavuştuk'un cezası haksız tahrik ve iyi hal indirimleri uygulanarak on beş yıla düşürüldü. Yani burada katil olan kadın. Olay şu, Kavuştuk'a verilen kararın gerekçesi açıklandı. Kavuştuk'un ilişkiye girme sırası nedeniyle hem Önder Çelik hem de Seher Çelik ile tartıştığı belirtilen kararda cinayeti haksız tahrik altında işlediğine dikkat çekildi. E, Adli Tıp Kurumu raporunda bunun sabit olduğu aktarıldı. Gerekçede sana T C K'nın yirmi dokuzuncu maddesinde yer alan haksız bir fiilin meydana geldiği şiddet ve e, hiddet konusunda indirim yapılmış. Çünkü kadın diyor ki bu olay olmadan önce ben dayak yedim. Mutlaka olaya itiraz etti kadın. Dedik bir dakika sıra bende, karına gitme, bu akşam benim odama gel dedi. Adam da hayır oraya gideceğim dedi. Olaya bakın. Yani hani bir dizi olsa hayatta böyle şey olmaz. Biz çok mütasip bir ülkeyiz deriz. Ama Ankara'nın göbeğinde bunlar yaşıyor. Ve kadını dövüyorlar. Veya adam dövüyor kadını. Kadın da bunun üzerine şiddetlenip adamı öldürüyor. Ve on beş yıl ceza alıyor. Ama e, tahrik olduğu için e, daha doğrusu cezası on beş yıla düşürülüyor. Bu davayı biliyor muydunuz Burak Bey?
Tabii ki hem mahkemelerden hem de kamuoyundan takip ediyordum.
Evet. Evet. E, şimdi haksız tahrik indirimi uygulanıyor diyor. Bu haksız tahrik indirimi nedir?
Haksız tahrik indirimi şudur. E, Siz de maddenin zaten e, bir kısmını kendiniz okudunuz. S C K yirmi dokuzda düzenleniyor.
Evet.
E, Burada e, fail hiddetli veya şiddetli bir anda ve e, bu kendisine yönelen tehlikenin e, üzerinden çok geçmeden, yani hala o psikolojik durumu e, vakıfken, devam ediyorken bu eylemi gerçekleştiriyorsa, suç, yani suç teşkil eden bir eylem gerçekleştiriyorsa haksız e, tahrik indiriminden faydalanabiliyor. E, burada tabii ki e, bunun arasında bir kesinti olmaması gerekiyor. Yani atıyorum e, bu, bu mahkeme dosyası özelinde konuşacak olursak, kadın dayak yediğini iddia ediyor.
Evet.
Ancak e, bu dayağı birkaç saat önce ya da bir, bir gün önce, iki gün önce yediyse daha sonrasında gelip e, öldürme eylemi neticesinde haksız tahrik indiriminden faydalanamaz aslında.
Evet.
Evet, çünkü o planlıya mı giriyor?
Yani arka ortaya gelişmiş.
Evet.
Çünkü o planlıya mı girmiş oluyor otomatikman, yani hani anında refleks vermediği için.
Yani otomatikman demeyelim, e, çünkü tasarlayarak öldürmenin de e, farklı hükümü. O da e, T C K kasten öldürme maddesinin nitelikli halinde düzenlenmiştir. Onun da madde gerekçesi farklıdır. E, şu an peşinden planlıya giriyor diyemeyiz. E, tasarlayarak e, öldürmek konusunda e, Yargıtay'ın çok değişik içtihatları var.
Hı hı.
E, belli bir zamana yayılması, bunun belli bir plan dahilinde hazırlanması. Yani sadece ben dayak yedim bir gün önce, e, daha sonrasında ben şu anda sinirimi hala koruyorum. O yüzden e, ben şu anda birini öldürürsem haksız tahrik indiriminden faydalanırım diye bir şey olmaz.
Evet, olmaz, öyle şey olmaz ama zaten kadın kadın şunu söylüyor. Dayağı yedim, cinayeti işledim, yakalandım. Hemen üstüne yakalandığı için Adli Tıp Kurumu'na gidiyor, herhalde bir rapor alıyor. Orada da yazıyor zaten, Adli Tıp Kurumu raporunda bunun sabit olduğu aktarılmış.
Tabii, tabii.
Yani kadının e, doğru söylediği aktarılmış, dayak yediği aktarılmış bu sıra yüzünden. Ve e, haksız e, tahrik ve iyi hal indirimleri de uygulanarak on beş yıla bağlanmış.
Tabii.
Korkunç bir olay.
E, doğrudur. E, karar şöyle, e, bence yerinde. Ancak e, tabii mahkemelerin e, şunu da değerlendirmesi gerekiyor. Adli Tıp Kurumu'ndan gelen yazının içerisinde e, yani mağdurun, e, failin mağdur olduğu olay, yani dayak yeme olayıyla e, failin fail olduğu olay, yani kasten öldürme olayı arasında ne kadar zaman geçtiğine ilişkin bir değerlendirme de yapılması gerekiyor.
Evet. Evet.
Yani burada e, takdir ediyor, yani mutlaka o şekildedir mahkeme öyle takdir ettiyse. Biz de tahmin ediyoruz.
Hı hı.
E, dayak olayı hemen öldürmenin öncesinde gerçekleşmiş olsa gerek.
Evet, o, evet.
Daha sonrasında bunun verdiği e, sinirle ya da işte hiddetlenmeyle, ruh haliyle e, öldürmeye yönelik bir eylemde bulunuyor kişi.
Evet.
Daha sonrasında haksız tahrik indiriminden faydalanması zaten yerinde bir karar. Bu iyi hal indirimi zaten mahkemedeki e, tavır ve davranışlar e, daha çok etkili oluyor. O da T C K altmış ikinci maddede düzenlenmiştir. Altıda bir oranında indiriliyor cezanın sonucunda. E, orada da zaten e, halet hürriyesinden iyi hal indirimi alacağı da çok e, açıktı en başından.
Peki.
Evet, peki, çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ha.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun, iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Ne ilginç değil mi?
İyi yayınlar diliyorum. Hoşça kalın.